Konu çay olunca herkesin mutlaka bir fikri vardır. Çünkü hayatımızın her anında çay olmazsa olmazımızdır. Bir kere enfes, buram buram, taptaze kokacak. Ateş gibi rengiyle berraklığı ve demi tam yerinde olacak. Tadı, içimi, lezzeti mükemmel olacak. Kokusu, rengi, tadı, tazeliği, bunların hepsi tamam da en önemlisi markası ne? Hah işte her şeyiyle mükemmel bir çay istiyorsanız sizin çayınız Öz Yaşam olmalı.
Doğal birinci sınıf Seylan yaprak çayı Öz Yaşam.
Nefis içimli, pratik poşet çaylarda tabii ki Öz Yaşam'dan.
Öz Yaşam tüm Avrupa'da seçkin satış noktalarında. Öz Yaşam. Yaşamın en lezzetli, en keyifli tadı.